Başkanım hepsini,
Hepsini uzaklaştırdım.
Yok, uzaklaştırma değil. Ben uzaklaştırdım. Benim sokakta arkadaşlarım var. Ee, ne olacak? Can güvenliği mi var burada?
Biz buradayız başkanım. Şimdi böyle bir şey ya.
Hayır, Başkanım,
Bu hayır, ben soruyorum.
Biz zaten
Buradaki sorun arkadaş soruyorum. Bu yirmi yedi ve kırk altı araçların hepsinin plakasını aldım. Yarın savcılara suçta bulunacağım.
Tamam.
Tamam. Video aldım kendilerini. Amaçlar nedir bu arkadaşlar? Provoke mi edecekler, savaş mı çıkartacaklar, nedir?
Yok yok, öyle bir şey olamaz.
Varsa biz buradayız.
Başkanım, başkanım.
on kişiyim, hepsi gelebilir.
şey
Onunla ilgili de sıkıntım yok. Ama nedir bu arkadaşlar? Burada iki yüze yakın insanın bu minibüslerde taşınma amacı nedir?
Onun hesabını versinler arkadaşlar.
Bunu Büyükşehir Belediye Başkanı kimin aracılığıyla, kimi tarafından ve kimi koruyorlar bu arkadaşlar? Yani devlet geliyor bayrak kesecekse keser. Gayet en doğal hakkıdır. Kanundur bu. Ama bu arkadaşlar kim? Yani bırakmak, peşini falan bırakmam bu işin ben.
Başkanım şimdi şöyle bir durum var. Yani siz dediğiniz haklı da şimdi diyelim ki mesela e, belediye başkanı bunu kesip de kendi bayrağını asıyorsa yok yok.
Yani, yani bir grubun, hayır bir grup, ben kimler olduğunu biliyorum.
Ha şu olay şu.
Ben kimler olduğunu biliyorum.
Olay şu emniyet. Yani şimdi açıyorum bak biz geçen gün yok yok.
Bak ben bak şunu söylüyorum. Ben kimler olduğunu biliyorum bu arkadaşların.
Ama başkanım şöyle bir durum var.
Ne iş yaptıklarını da biliyorum.
Tamam da şimdi
Adım Eyüp Yılmaz, M H P Yenimahalle İlçe Başkanıyım. Arkadaşlar da bilsinler.
tamam doğrudur başkan.
He.
Şimdi şöyle bir durum var. Geçen biz mesela şeyde Cevizlidere'de saldırıya uğradık. Bu valiliğin emri. Yani
Valilik size şey mi veriyor? Haymana'dan vesaire başka bir yerden.
yani şimdi
Resmi yazısını görebilir miyim?
Söz karışmayız.
Valinin resmi yazısını görelim arkadaşlar.
Benim şimdi.
şimdi burada yanlış bir şey.
Resmi yazıyı görelim.
Ya bir dakika şş, konuşma.
İlçelerde de var ya.
Tamam. Belediye yetkilileri biz sizin peşinizdeyiz.
Konuşmayın. Ve
Başka bir araba yok.
tamam ben e, e, şey valinin yazısı sizde de var.
Biz sizin peşinizdeyiz.
İlçe başkanlıkları şey yaptı.
Valilik hayır. Bakın size kanunu anlatayım.
Seçim kurulu, seçim kurulu, seçim kurulu başkanım.
Kanunu anlatayım. Kanunu anlatayım size.
Evet.
Y S K şu anda valinin, ha ben de e, ilçe başkanıyım.
Ben zabıta müdürüyüm. Ben zabıta müdürüyüm. Biliyorum, biliyorum, biliyorum.
Zabıta daire başkan yardımcısı mısınız?
Evet, evet, evet. İsmail, İsmail Kızılırmak.
Şu anda Y S K size bir karar verecek.
Evet, verdi de.
Elinizde bir belge olacak.
Var, var. Ben getir arkadaşlar.
Getirin o kararı bana. O kararı bize de bildirin.
Tamam. Tamam arkadaşlar.
Yani o benim sorduğum şey başka bir şey.
Yüksek Seçim Kurulu'nun şeyi var, kararı var elimizde.
Yok, sayın daire başkanınızın arkadaşlarının toplayıp geldiği on tane otobüste bunların ne işi var onu merak ediyorum.
Öyle bir şey, öyle bir şey, öyle bir şey yok başkanım.
Tamam, ben plakaları aldım, tespit ettim.
Ne bunlar peki?
Tamam.
Ee, onlarla ilgili de...
Hadi arkadaşlar biz görevimizi yapalım. Biz görevimizi yapalım.
Hadi bakalım. Yok, tamam, gerek yok.
Görev kağıdını alalım görelim.
Basında geliyor, basında gelecek zaten.
Arkadaşlar, keski arkadaşlar, ilk arkadaşlar, bir arabadan.
Eyüp Başkan görev, görev kağıdını.
Basında gelecek zaten.
Hem plakayı sonra yukarıya. Önce plakayı sonra yukarıya.
Çek abi hepsinin yüzünü. sıfır altı B V altı yüz kırk sekiz. Çek. Kahpe çocuklara.
Bunu da al.
Çek. Yüzlerini çek hepsinin.
Yüzlerini al. Yüzlerini al arkadaşlar. Bunların hepsinin tespitini istiyorum.
Çek abi.
Polis istedim, bunların hepsinin tespitini istiyorum.
Çek çek çek.
Hepsinin tespitini istiyorum plakalarına. Al bunları. Al. Al al al. Şunu al.
Şuna bak ya, bu ne lan?
Yukarıya al, yukarıya al. Kar maskelerini al.
Nesiniz lan siz, nesiniz?
Kar maskelerini al hepsini.
Şunu da al.
Çek yüzlerini. Çek yüzlerini.
Plakayı al önce, sonra yüzlerini al. Önce plakayı al, sonra yüzlerini al.
Nesiniz oğlum?
Tamam.